Part 6. Çok acıyor dizim.
İyi misin arkadaşım? Ha, iyi misin?
İşte biraz iyiyim.
Sardım dizine.
Dizimi sardığınız için teşekkürler.
İyi misin ha? İyi misin?
İyiyim. Ay arkadaşım iyi misin? Ay dizin çok kötü oldu düştüğün için. İyi misin?
İşte iyiyim biraz.
Ay. Biraz mı iyisin? Tamam. Birazcık iyi olsan bile birazcık iyisin sonuçta. Neyse gide gide iyileşeceksin. 8 gün sonra.
Tamam.
Artık dizim geçti. O yüzden çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Evet, ben de çok mutluyum Meyra arkadaşım.
Ben de çok.
<laughs> Evet, artık dizin geçti ve hiç canın acımıyor. <laughs>
Evet.
Evet, hiç canın acımıyor. Anne, anne.
Efendim kızım.
Bize, bana ve arkadaşıma bebe bisküvi verir misin?
Tamam kızım, veririm bebe bisküvisi.
Tamam anne, hadi ver bebe bisküvisini. At balkondan aşağı.
Tamam kızım. Tamam.
Hadi at anne, hadi at.
Tamam, atıyorum balkondan aşağı.
Oy, anneciğim teşekkür ederim.
Bir şey değil kızım.
Tamam arkadaşım, hadi gel bebe bisküvisini yiyelim.
Hı hı. Çok lezzetli değil mi?
Evet, çok lezzetli. Video bitti. Görüşürüz.